Airdrop Türkiye kanalından tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun süredir video atmıyorduk. Ancak Airdrop serilerimize kaldığımız yerden devam edebilmek adına ve hızlı şekilde sizlere aktarabilmek için tekrardan paylaşımlarıma devam ediyorum arkadaşlar. Bu seride 4 adet video atacağım sizlere. Hepsi ayrı farklı bir kazanç videosu olacak. Hepsini tek tek incelemenizi ve izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel kazançlar elde edeceksiniz bu 4 airdrop'la. Dilerseniz ilkiyle başlayalım. İlki ZEDXION borsası arkadaşlar. Bu borsa daha önce bir airdrop düzenlemişti ve airdrop'undan biz kazanç elde etmiştik. Daha önce daha az veriyordu tutarı. Görmüş olduğunuz gibi 31.84 dolarlık bir ödeme almışım ben. Şimdi kampanya başlattı. Nasıl bir kampanya başlattı ondan hemen size bahsedeyim. Borsanın kendi coin'i var arkadaşlar. Kendi coin'i olan ZEDXION coin'den kayıt ve KYC işlemlerini tamamlayan herkese 50 adet veriyor. Bunun da yaklaşık olarak değeri 5.85 dolar, yani 110 TL'lik bir ödeme yapıyor sizlere. Öncelikli olarak vereceğim videonun açıklama kısmına bırakacağım linkten kayıt işleminizi tamamlıyorsunuz. KYC'nizi gerçekleştiriyorsunuz. Kimlik ön yüzü, arka yüzü ve bir kağıda ZEDXION borsa ismini yazıp tarihi, bugünün tarihini atıp selfie'li bir şekilde imzanızı atıp gönderiyorsunuz. Ve yaklaşık 6 dolarlık bir ödeme alıyorsunuz. Ve davet ettiğiniz her arkadaşınızdan da yine 0.55 centlik ZEDXION, yani 5 adet ZEDXION coin alıyorsunuz. Kampanya güzel arkadaşlar. 6 dolarlık ödemesi de güzel. <clears throat> Değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ben nasıl KYC yapacağınızdan bahsetmeyeceğim. Artık bunu birçoğunuz biliyorsunuz. Ama yine de kısaca bahsedeyim. Bu insan simgesinin üstüne tıkladığınızda burada bulunan security kısmı alanından KYC işlemlerinizi, bilgilerinizi doldurmasını gerçekleştirebilirsiniz. Yani şurada bulunan Verified olacak bu kısım. Bu kısımdan işlem gerçekleştireceksiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dokümanlarınız onaylanması gerekiyor. Bu onay süreci de 48 saat sürüyor. 48 saat içerisinde onayı tamamlanıyor ve 6 dolarlık ZEDXION coin'inizi alıyorsunuz. Peki aldıktan sonra bu coin'i nasıl çekiyorsunuz? Binance'a nasıl aktarabilirsiniz? En ucuz fee EOS'ta bulunuyor arkadaşlar. Aldığınız coin'leri öncelikle dolara çeviriyorsunuz. Satışını açık olduğu için satışını yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında da EOS olarak çekimini gerçekleştirebilirsiniz. Yine ben size şöyle göstereyim. Benim çekmiş olduğum coin'leri. Arkadaşlar benim çekmiş olduğum coin'leri görmüş olduğunuz gibi bu şekilde görebilirsiniz. Daha önce ben birçok kez çekim işlemini bu borsada gerçekleştirdim. Bahsetmiş olduğum gibi şu arama kısmına gelirsiniz. KYC'nizi yaptıktan sonra ZEDXION Coin kısmı gelir. Buradan trade dersiniz. Satış işleminizi bu şekilde gerçekleştirirsiniz. Yani size bahsetmiş olduğum gibi 50 tane verecek KYC yaptığınızda yaklaşık 5.75 dolar yapıyor. O da 110 TL gibi bir tutar aşağı yukarı tekabül etmekte. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında ben hem Telegram grup linkimizi, airdroplarımızı paylaştığımız hem de bu borsaya kayıt linkini bırakıyorum. Buradan kayıt işleminizi tamamlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.